Ya bu adam ne merak ediyormuş maceranı?
Kıskanç mıyız biraz?
Asla. Ama konu sen olunca biraz huysuzum. İnkar edemem.
Evet, huysuzsun. Bir de çok tatlısın. Yemeğe geliyorsun değil mi?
Ya ben de onu söyleyecektim. Akşam Ayşem bana uğrayacak. Bu akşam için kusuruma bakma.
Hmm. Yemekte yol arkadaşım olmayacak desene. Kader.
Efendim?
Suat merhaba. Ben iyiyim de senin sesin kötü, bir şey mi oldu?
Evet, canım sıkkın biraz.
Anlatmayacak mısın?
Bu adam yemeğe davetli değil miydi? Ayrıca niye dışarıda buluştuğunuzu anlamadım.
Bizimkileri biliyorsun, nefes aldırmadılar adama. O da sabah dönecekmiş, oturalım konuşalım istedi.
Neymiş talebi?
Boş ver. Sonra anlatırım. Kabul etmedim zaten. Çok hoşuma gidiyor biliyor musun?
Ne?
Beni böyle kıskanman.
Çok zalimsin.
Yok canım. Belki şımarık birazcık, o kadar.
Sen gittiğinde daha çocuktum. Kolay geçer mi sanıyorsun seni kaybetme korkusu? Zeytin ezmesi. Kibele olarak...
Kibele olarak aynı şeyi mi düşündük?
Evet. Kibele olarak bir gün zeytin ezmesi de üretmeliyiz değil mi?
Kesinlikle.
Ve soframızı şöyle tamamlıyoruz.
Suat, ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bence gözlerim biliyor.
Suat,
Efendim?
sana bir sır vereceğim.
Nedir?
Şarabın yanında temiz hava insanın başını döndürüyor.
<laughs> Uzansana sen de. on beş yaşındaydım. Sabah uyandığımda ilk sen gelirdin aklıma. Saçımı taramam, kravatımı düzgün bağlamam, üstüme başıma özen göstermem... Hepsi senin içindi.
Bazen dersle ilgili bir şey sormak için yanıma otururdun. Kalbimin gümbürtüsünü duyacaksın diye çok korkardım.
Duyardım zaten. Hiçbir şey söylemeden içten içe sevdiğini o kadar iyi görürdüm ki. Suat.
Efendim?
Daha önce söylemiş miydim? Temiz hava insanın başını döndürüyor. Bak yatınca daha iyi anladım. <laughs> Çocuktuk. Aklımız bir karış havadaydı. Ama içimizi açabilmişiz birbirimize. Çünkü yıllar sonra neyi fark ettim biliyor musun? Beni hiç kimse senin gibi sevmemiş. Suat çalışacağını söyle bu arabanın.
Tabii çalışacak. Hiç yarı yolda bıraktın mı bizi bugüne kadar?
İnanmıyorum bunun olduğuna. Saat altı oldu. Eylül'le bir konuşayım. Ah, şebeke yok burada. Çekmiyor Suat, ne yapacağız?
Dur ben bir bakayım şuna.
Başımıza gelen en kötü şey bu sayılmaz değil mi?
Ne yapayım Ayla? Bugünü buldu aksilik edecek.
Çalışacak mı sence? Hep söylüyorum değil mi bu arabaya bu kadar güvenme diye.
Dokuz buçuk yıldır kullanıyorum. Bugüne kadar tık demedi.
Ya biriktiriyormuş demek ki, bak bir defa da güm dedi.
Tamam sakin ol. Çalıştıracağım diyorum.
Ya benim sakin olmamla ne alakası var bunun çalışmasının?
Ya sen titreyeceğin içeri girip beklesene.
Sen benimle konuşacağını şunu çalıştırsana. Ne gülüyorsun?
Bu galiba bizim ilk kavgamız oluyor. Ayşe'ne de bak sen. Çenesi düşmüş iyice.
Söz ver, bu konuşmamızdan bahsetmeyeceksin ona.
Tamam tamam söz veriyorum.
Çok tatlıydı Ayşen. Senin için de benim için de sevindiği o kadar belliydi ki. Ben sadece
Sadece?
biraz daha yavaş gitmemiz gerektiğini düşündüm. Suat, seni üzmek için söylemedim.
Haklısın Ayla, anlıyorum. Biliyorum neden böyle söylediğini. Eylül için endişe ediyorsun. Ee, bu kadar mutlu olunca saklayamıyor insan.
Ben saklayalım demiyorum. Kimseden çekindiğim yok. Sadece biraz dikkatli olalım. Eylül çok hassas bu dönem. Sarsılmasından korkuyorum.
Merak etme. Böyle bir şeye asla izin vermem. Çok belli etmişim demek. Acemilik işte. Yalnız bu yaptığın acemiler için iyi bir şey değil.
Nedenmiş?
Ee, çünkü onlar heyecanlanınca ne yapacakları belli olmaz.
Ah. Suat çok güzel, güle güle kullan. Hatta kullanalım bence.
Heh, ikincisi daha iyi oldu.
Kredi mi aldın?
Evet ama boş ver orasını. İşlerimiz artıyor, talep büyüyor. Ödemekte zorlanmam, merak etme. İşlere yetişmek için bize bir araç gerekiyordu.
Evet haklısın.
Ayla, kafanı kurcalayan bir şey var değil mi?
Hiçbir şey saklanmaz mı senden?
Saklanmaz. Anlatsana, ne oldu?
Okan Bey kafamı karıştırdı. Karar değiştirmiş falan değilim. Ama öyle başka bir ufuk getiriyor ki insana. Düşünmeden edemiyorsun.
Büyük, engin bir ufuk öyle mi? Doğru mu anlıyorum?
Evet.
Ayla, sana bir şey söylemek istiyorum.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki Suat.
Büyümek her zaman gelişmek anlamına gelmiyor ki. Bak, ben bir iş adamı gibi konuşamam. Sadece hissettiklerimi söyleyebilirim. Ama şunu söyleyebilirim ki bir tek, Kibele bir dünya markası olduğu zaman burayla, bizimle bağını kaybetmesinden korkuyorum. Bizim kaybolmamızdan korkuyorum.